Cenaze yıkama, kefenleme ve defin. Cenazenin mümkün olduğu kadar bir an önce yıkanması, kefenlenip hazırlanması ve defnedilmesi gerekir. Cenaze yıkamada en az iki kişi hazır bulunmalı, aile fertlerinin yıkamaya iştirak etmeleri daha da uygundur. Yıkama işini yapmak için cenaze önce teneşir üzerine ayakları kıbleye gelecek şekilde sırt üstü yatırılır. Cenaze yıkanırken lazım olacak malzemeler hazırlanır. Bunlar kefen bezi, eldiven, önlük, maske, pamuk, sabun, sünger, makas, havlu, kafür, gül suyu veya alkolsüz kokular. Vücutta yara veya kanama olabilecek durumlar için ıslak vücuda yapışan yara bantları, normal yara bantları, sargı bezi. Kefen bezi. Kefenin beyaz renkli ve pamuk olması daha uygundur. Erkekler için kefenleme 3 parçadan oluşur. Kamis, izar ve lifafe. Kadınlar için bunlara ilaveten başörtüsü ve göğüs örtüsü olmak üzere 5 parça bezle yapılır. Kefenin parçalarından biri olan kamis yani gömlek, cenazeyi boynundan diz kapaklarını bir karış geçecek kadar olan parçadır. İzar, baştan ayaklara kadar örten bezdir. Lifafe ise baştan ayağa kadar örten bez olup kefenin en üstüne gelen parçasıdır. Göbeğinden diz altına kadar olan avret yeri bir örtüyle örtülür ve elbiseleri tamamen çıkarılır. Cenaze yıkanırken hiçbir dua okunmaz. Sadece Gufraneke ya Rahman denilir ve tekrar edilir. Cenaze abdest verilmeden önce temizlenmeli, taharetine bakılmalı ve daha sonra normal abdest gibi abdest verilmeli. Abdest aldırılırken önce yüzü yıkanır. Ağız ve buruna su verilmez. Sadece dudaklarının içini ve dışını, burun deliklerini, göbek çukurunu mümkün mertebe silmek gerekir.
Ondan sonra sağdan başlayarak eller ve kollar yıkanır. Sahih olan görüşe göre başını da meshedip ayaklarını önce sağ sonra sol olmak üzere yıkamak gerekir. Böylece cenazeye abdest verilmiş olur. Cenazenin abdest işi tamamlanınca üzerine ılık su dökülür. Bir leğen içine köpük hazırlanır, cenaze sabun ve bol köpükle yıkanır. Ön taraf yıkandıktan sonra cenaze sol tarafına çevrilir. Sırtının sağ tarafı yıkanır. Ardından sağ tarafına çevrilir, sırtının sol tarafı yıkanır. Böylece sağ ve sol tarafları yıkanmış olur. Bundan sonra cenaze hafifçe kaldırılır. Karnı hafifçe ovulur. Bir şey çıkarsa suyla yıkanıp giderilir. Yeniden abdest verilmesine ve baştan yıkanmasına gerek yoktur. Yıkama işleminin 3 defa yapılması sünnettir. Vefatının üzerinden uzun süre geçmiş, bozulmuş, çürümeye başlamış ve tıbben yıkanmasında sakınca görülen cenazeler yıkanmaz. Mümkünse üzerine sadece su dökmekle yetinilir. Abdest verdirmeye ve 3 defa yıkamaya gerek yoktur. Kefene sarıldıktan sonra ölüden çıkacak bir sıvı veya benzeri şeyler artık yıkanmaz. Öylece defnedilir. Kadınların yıkanmasıyla erkeklerin yıkanması arasında fark yoktur. Aynı işlemler kadın cenazelere de uygulanır. Cenazenin kefenlenmesi. Cenazenin yıkanmasından sonra usulüne uygun olarak hazırlanmış bezlerle sarılıp örtülmesine kefenleme, tekfin denir. Kefenleme vefat eden mümine karşı cenaze namazıyla birlikte yerine getirilecek son iki görevden biridir. Kadın ve erkeğin kefenlenmesi arasında pek fark yoktur. Kefenleme soldan sağa doğru başlanılarak yapılır. Cenaze yıkandıktan sonra havlularla hem cenaze hem de yıkanılan yer iyice kurulanır. Cenaze kurulandıktan sonra hazırlanan kefenlerden en uzunu ve dış tarafa gelecek parça olan lifafe açılıp serilir. Ardından ikinci parça olan izar lifafe üstüne serilir ve erkeklerde son olarak kamis yani gömlek lifafe üstüne serilir. Serilen kefenler iki kişiyle baş ve ayak tarafından yarı kısmına kadar yuvarlayarak toplanır. Ardından cenaze hafif sağ veya sol omuz üzerine hangi taraf uygunsa çevrilip toplanan kefen cenazenin altına yerleştirilir. Cenaze kefen üzerine tekrar yatırılır. Cenazenin altına konulan kefen diğer taraftan düzgün bir şekilde iyice açılarak serilir.
Kefenleme işleminden önce nakli yapılacak cenazelerin kulak, burun, ağız ve avret yerlerine herhangi bir akıntıya karşı pamuk uygulanır. Serilen kefen cenazeye ayrı ayrı sağ taraftan başlanılarak sarılır. Cenaze kadınsa kamis yani gömlek örtülmeden önce göğüs bağı sarılır. Ardından kamis örtülür. Kamisten sonra izafe sarılır. Kadın cenazelerde izafeden sonra başörtüsü bağlanır ve son olarak lifafe sarılır. Kefenleme işlemi tamamen bittikten sonra baş ve ayak kısımları bağlanır. Bu arada kefenler alkol içermeyen gül kokusu ve esanslarla kokulandırılabilir. Cenazenin kolayca kaldırılıp tabuta yerleştirilebilmesi için beline bir kuşak bağlanır. Usulüne uygun tabutlanıp tabutu kapatılır. İslam'a göre şehit sayılanlar kefenlenmez. Namazları kılındıktan sonra elbiseleriyle defnedilir. Zira onların kefenleri üzerlerindeki elbiselerdir. Defin.
Aleyke ya seyyidena.
Cenaze namazı kılındıktan sonra cenaze defnedilecek mezarlığa nakledilir. Mezar başına getirilen tabut, cenazenin sağ tarafı kıbleye gelecek şekilde yere konulur. Kabrin içinde kıble tarafı oyulup lahit yapılması uygundur. Cenazenin kabre aile fertleri tarafından indirilmesi daha uygundur. Kadınları kabre koyacak kimselerin cenazeye akrabalık yönünden mahrem olmaları daha uygundur. Kadınlar kabre yerleştirilinceye kadar gerekirse kabirleri üzerine bir perde çekilir. Kabrin bir insan boyu kadar derin olması yeterlidir.
Cenazenin yüzü ve göğsü kıble yönüne gelebilmesi için sırtı lahite yaslandırılır ve sağ omuz üstüne yatırılır. Salgın hastalık ve bazı mazeretli durumlarda cenaze tabutla defnedilebilir. Lahitin üstüne tahta, kerpiç veya kamış gibi şeyler konur ve böylece atılan toprak cenazenin üstüne gelmemiş olur. Cenazeyi kabre koyan kişiler Bismillahi ve ala milleti Resulullah, Allah'ın adıyla ve elçisinin dini üzere derler. Cenaze kıble tarafından kabre indirilir, sağ yanı üzerine kıbleye döndürülür ve kefen üzerinde bağ varsa çözülür. Mevta kabre konulduktan sonra daha önceden hazırlanan tahtalarla cenazenin üstü kapatılır. Tahtalar kabre yerleştirildikten sonra son olarak toprak atılır ve böylece defin işlemi tamamlanmış olur. Kabir temininde güçlük bulunduğu takdirde daha önce defin yapılmış bir kabre ikinci bir cenaze defnedilebilir. Kabir üzerine su serpmekte gerekli olmamakla beraber bir sakınca da yoktur. Rabbim tüm geçmişlerimize rahmet eylesin.
وآلهم والحمد لله رب العالمين.